Yeni bu arada.
Aha. Yok yok, bu map yeni değil. Bunu çok oynadık agalar.
Sus. Ahmet ne haber? Canım yoldaşım.
Sana ne?
<laughs> Ben de geldim, selamünaleyküm.
Aleykümselam. on iki olunca uyandırın beyler.
Abi on iki ne ya? Çok bekliyorsun. Abi ben şeyle kaplıyorum yatağı. Neydi onun adı? En taşıyla.
Kapat kapat.
Ya artık bak bu şekilde de kazanamazsam vuruşlarımı güçlendiren texture pack'imi açacağım.
Hadi ya, öyle bir şey mi var?
Var. Alın agalar, beş tane attım yere.
Oy Allah razı olsun abi.
<laughs> Abim. Aa kırmızılar bu adaya geldi abi. Bize gidelim mi oraya?
Gidelim, yukarıdan gidersek daha iyi olur.
Tamam abi sen git, ben geliyorum, yanındayım.
Adamların infosunu verirsene.
Ee, teki bizi bekliyor. En taşıyla kaplamışlar. Kazma almaya gidiyorum ben. Kazmayla hallederiz.
Biz neyle kapat?
En taşı bizimki de. on. Tamam aldım. Bir tane kazmamız var.
Hmm.
Geldim abi. Yine abi.
Koş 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 koş.
Allah bloğa takıldık. Adam geldi. Uy. Tam tutturamadı tutturamadı. Serkan abi şey Ahmet abi geldi. Tam çok iyisin.
Ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim.
Seni öldürsün önemli değil o.
Ee, öldüm ki.
Ben kıracağım. Kırdım.
Helal.
Za. Lan birinize vurayım be. Birinize vurayım be. Benim olmayan eğimim daha çok yok oldu abi ya. Onu fark ettim. Artık harbiden vuruşlarım güçlendiren tekstür pack'e geçme vakti gelmiş. Aa sarılar da geliyor. Bizim buralar karışacak bak. Ops, tek blok boş yer var.
Gördüm. Ya bunları eleyelim direkt.
Sarılar da geldi abi.
Lan benim çakmam lan bu adam.
Dur dur dur, dikkat dikkat et. Neredesin be abicim? Abi bende mi çok lag var adamda mı anlamadım. Sunucuda mı onu da çözemedim.
Aa, dursana bir dakika.
Durdum.
Bir tane şey alayım ben. Makas alayım.
Hmm, al abi. Benim
Kanka yeşilleri yol yaptım ben.
Sercan şey, biz sarılarla kapışacağız.
yeşillere yol mu yaptın?
Ee, bu arada Uğur, sarılar şey yapmış.
Ahmet abi dur dur dur. Ha. Ney?
İşte kalay var ya.
Ha şey kill. Geliyorum geliyorum. Bloğum, benim hiç bloğum yok.
İçerideyim ben.
Shift bas abi oralarda bir yerlerde. Yeşiller, sarılar. Tamam abi gel. Aldım. Gel gel gel.
Git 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 git. Sen kır.
Kırdım. Öldür abi. Tamam.
Çaldın ama. Yakışıyor mu sana?
Abi bende mi kaldı o? Yo sende kalmış bak. Tamam bunu da öldürdüm. Fireball mu attın abi?
Direkt attım kapıyı. Evet.
<laughs> Ya, ya arada proyuz da abi işte arada.
Ölürsün diye. Arada oluyor ya.
Bunları da yolladım.
En sandığına attım üç tane, dokuz tane var bende şey. Dur ya bir dakika, keskinlik basayım.
Da ra da ra ra ra.
Keskinliği yanlış sandım.
Burayı yeşillerin değil mi? Aynen. Abi gel. Ben de yeşillere gidiyorum.
Geliyorum.
Bu kadar basit olmasın be bu.
Yeşil döndü. Vallahi basit oldu galiba.
Olmadı.
Neyi koymuşlar?
Ee, ta ay aşağı düştük lan. Gene nooblum tuttu ya. Tahta tahta. Senindir abi o.
Geldim Sercan.
Hadi abiler yaparsınız. Bay troll düştü. Ters maske öldürdü. Evet evet beyler. Son kapışma. bir milyonluk abone versus.
Oğlum nasıl düşmüyorlar ya? Allah'ım delireceğim ya.
Eyvah. Ahmet abi dinde. Hmm.
Evet hazır arkadaşlar, hazır mısınız?
Neye?
Balta var mı?
Bende vardı abi.
Balta var bende.
Yetmedi ya, adam vurdu.
Kanka T N T koyacağım ben, gel.
Tamam, birazcık blok alıyorum.
Altın lazım bana iki tane.
İlla ben illa T N T jump
Sandığa koydum. Standart sandığa koydum.
Çanta yok.
yaptıracaklar bana ya. Bunu yiyelim.
Kanka ben dümdüz koşuyorum, geldim.
Sarıların bezindeyim abi ben. Allah'ım ya Rabbim yok artık ya.
Ben adamları ben adamları oyalıyorum abi.
Blok bug'ına girdim gene düştüm durduk yere ya.
Yine oyaladım oyaladım. Birinizin kırması lazım. İki kişi bende.
Ahmet abi kırıyor. Ahmet abi şey Serkan abi kırıyor.
Tamam güzel.
Ahmet abi diyorum.
<laughs>
Abi vur ona, öldür onu.
Lan nerede bu adam? Lan arkamdaymış.
Önün öldüremedin mi?
Öldürdüm.
Serkan abi öldürdü.
Kanka adamın canı yok.
Tamam.
Canımın canı yok.
Tamam son hamle yapmaya gidiyorum. Tık tık hadi eyvallah. G G.
Kolaydı. Kanka bak bütün base buz. <laughs>
Aha nasıl yaptım kanka? Yatağımız gitti.
On your own.